Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba, ben Hülya Taş. Türkiye'de bulunan yabancıların hayatlarını kolaylaştırabilmek için bilgilendirme videolarımıza devam ediyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye'de yasal kalış haklarını seksen dokuz günden daha fazla ihlal eden yabancılar artık biliyorsunuz, ülkelerine dönerken vize veya ikamet izni ihlalinden kaynaklı para cezalarını ödeseler dahi Türkiye'ye bir aydan beş yıla kadar kademeli olarak giriş yasağı alıyorlar. Türkiye giriş yasağı aldıktan sonra bir an önce Türkiye'ye geri gelmek istediğinizde ülkenizdeyken bizimle iletişime geçerseniz sizin için çözüm üretmemiz hem çok zor hem de maliyetli oluyor. Bir anlamda artık iş işten geçmiş oluyor. Kıymetli izleyenler, eğer Türkiye'de vize veya ikamet ihlaliniz varsa ülkenize dönmeden en az iki hafta önce ofisimize gelirseniz önce Türkiye'den çıkarken ne kadar süreyle Türkiye'ye giriş yasağı alacağınızı hesaplar, daha sonra da bir an önce beklemeden Türkiye'ye geri dönebilmeniz için neler yapabileceğimizi birlikte planlarız. Unutmayın, Modum Danışmanlık size her zaman doğru, yasal ve ekonomik çözümler sunar. Yakında bir başka konuda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı da unutmayın.